İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Milli maçlar var biliyorsunuz. Milli maçları çok sevmiyorsunuz biliyorum. Ben de çok sevmiyorum. Ama sonuç olarak milli maçları da iyi takip edebiliyoruz. Çünkü oyuncuları falan biliyoruz içindeki. İşte oyuncuların performanslarını biliyoruz. Milli maçlarda birbirlerine karşı olan performansları biliyoruz. Son dönemde zaten milli takımlar birbirleriyle çok fazla karşılaşıyorlar. O yüzden elimizde yeterli doneler var hani iddaa oynamak için. Zaten şimdi liglerde yokken herkes yana yakıla maç arıyor. Hazır böyle bir durumdayken milli maçları da yorumlamakta fayda var. Türkiye'nin de maçı var cumartesi günü biliyorsunuz. Cumartesi pazar videosunu ayrıca yapacağım. Güzel gidiyoruz. Hem ücretsiz WhatsApp grubumuzda biliyorsunuz ücretsiz WhatsApp grubumuz var. Sponsorumuza özel. Şöyle bayi kodumuzu paylaşayım. Hayati Tosun adında. Bu kodla girebilirsiniz arkadaşlar. Samsun'da. Buradan eğer iddaa.com'dan oynuyorsanız yani iddaa.com'dan bayi değiştirip buraya geçip SS'i de şu numaraya atarsanız arkadaşlar, onu da paylaşayım. WhatsApp numaramızı. Özel WhatsApp grubumuza alıyoruz. Orada da kuponlar paylaşıyoruz, maçlar paylaşıyoruz. O yüzden oraya da bekleriz. Orada da bayağı başarılı gittik bu arada. Geçen mesela bir maç listesi paylaşmıştım. Hafta sonu 7'de 6 işte kuponlarımız geldi, özel tahminlerimiz geldi, riskli tahminimiz geldi. O yüzden muhakkak bekliyoruz oraya da. Tamamen ücretsiz. Tek yapmanız gereken şu bayiye geçmeniz. Yani Samsun'dan Hayati Tosun bayisine geçeceksiniz. Şu kodla. Onu da iddaa.com'un mobil uygulaması var biliyorsunuz. Oradan bayi değiştir seçeneğinden sağ üstte oluyor genelde seçenekler. Kendi şeyinizden değiştirip onun SS'ini atıyorsunuz bu numaraya, biz de sizi gruba alıyoruz, o kadar yani. Tamam. Bunu söyledikten sonra orada da bayağı paylaşım yapıyoruz, onu da söyleyeyim. Tabii onun dışında ücretsiz Telegram grubumuz var. Cuma günleri tüm gün orada oluyoruz mesela. Cuma günü ücretsiz Telegram grubuna gelebilirsiniz. Ücretsiz Telegram grubunun linkini de hemen şöyle paylaşayım. Aynı zamanda ücretli Telegram gruplarımız da var. Orada da ekstradan biliyorsunuz işte yurt dışı kuponları paylaşıyoruz. Efendim maç tahminleri paylaşıyoruz. Canlı tahminler paylaşıyoruz. Orada da bayağı güzel gidiyoruz. Şimdi milli maçlar olacak tabii. Biraz daha az maç olmasına rağmen gayet başarılı geçiyor milli aralar bizde. O yüzden bekleriz ücretli Telegram gruplarımıza da. Oradan onun için de katıl gruplarından abone olabiliyorsunuz arkadaşlar diyeyim.
Ve devam edeyim. Gelelim şimdi Perşembe Cuma maçlarına. İddaada biliyorsunuz milli maçlarda mislileri biraz azaltmak lazım. Onu baştan belirteyim. Sonra kahin olmadığımı bir daha hatırlatayım. Ve maçlarla ilgili fikirlerimi söyleyeyim. İskoçya Yunanistan mücadelesi. 4 puan da İskoçya, 3 puan da Yunanistan. İşte 2 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyeti var İskoçya'nın. 1 galibiyet, 1 galibiyet, 1 mağlubiyet, 1 galibiyet, 2 mağlubiyeti oluyor o zaman. 3 puan olduğuna göre Yunanistan'ın da. Ya da 2 maç oynadıysa aynen 2 maç oynamış da olabilir. Çünkü bazı gruplar 5 takımdan oluşuyor. Burada açıkçası tam bir 2-3 gol maçı olarak görüyorum. Yani iki tarafında birer gol atacağını ve maçın biteceğini düşünüyorum. Tabii ki İskoçya kendi evinde daha iyi oynayacaktır. İşte içinde McTominay var, Che Adams, efendime söyleyeyim, işte Andrew Robertson gibi genel olarak böyle Premier Lig'de oynayan, Premier takımlarda oynayan oyuncular var. Yunanistan da bu sene aslında fena değil. İşte Ioannidis, Saferis, Pavlidis gibi çok yetenekli oyuncular var. İşte Siopis gibi ülkemizden de tanıdığımız, efendime söyleyeyim, Bakasetas var, Zolis var mesela. Yetenekli bir kadro. Birbirlerine denk takımlar olduğunu düşünüyorum. Oyun yapıları da birbirine benziyor zaten. Yani 1-0'ı bulayım yatayım şeklinde <laughs> oynayan iki takım. O yüzden hani 1-1'i bulurlar ve yatarlar diye düşünüyorum. Maç sonucu 0-2-61 arkadaşlar. 1-1 gibi bekliyorum. O yüzden hani karşılıklı gol varı da denenebilir ya da 2-3 golü denenebilir. 2-3 golü 1.75'ti yanılmıyorsam. Aynı şekilde karşılıklı gol varı da o şekilde. Maç sonucu 0'da 2.61 oran. Bu da günün riskli tercihi olsun. Maç sonucu 0 arkadaşlar. Yani 2.5 altta biter. Muhtemelen 1-1 bitecek diye düşünüyorum. Hadi olsun 2-1. Bir taraftan bir tarafa geçer. Böyle çok gollü geçmeyecek bir maç. Finlandiya-Litvanya mücadelesi. Son dönemde Litvanya'nın yükselen bir performansı olduğunu görüyoruz. Finlandiya da aslında kötü bir takım değil. Özellikle kendi evinde onların işte sahaları biliyorsunuz böyle biraz daha çim saha değil de bayağı bildiğiniz halı saha gibi. Oraya uyum sağlıyorlar. Daha iyi oynuyorlar kendi sahalarında. İşte Finlandiya, İzlanda falan bunlar deplasmana gittiğiniz zaman zorlandığınız takımlar. Litvanya'da son dönem fena değil. Gineitis diye yeni bir oyuncuları var mesela. Milli takıma yeni gelmeye başlayan Torino'da oynuyor şu an. Fena da bir oyuncu değil. Baktığımızda mesela 3 beraberlik 2 mağlubiyet almış. Şimdiye kadar 5 maçta 5 gol atmış, 7 gol yemiş. Finlandiya 2 galibiyet 1 beraberlik 2 mağlubiyetle oynuyor. 7 puanda 5 maçta 6 gol atmış, 8 gol yemiş. Yani gol yiyen bir takım Finlandiya. Ben hani burada bir karşılıklı gol var denemesi yapacağım. Beklentim aslında 2-1 gibi Finlandiya galibiyeti. Yani yine 2-3 gol bandında bitebilecek bir maç. Ama karşılıklı gol varı riskli. Zaten hani böyle minik atacağız bu maçlara. Yüksek atmayacağız. O yüzden karşılıklı gol var. 1.98 orandan denenebilir.
Tahminimiz bu olsun maça. Karşılıklı gol üst de 2.45 bakın. Yani hani böyle 2-1 Finlandiya kazanırsa şaşırmayacağım bir maç. Devam edelim. Çekya Hırvatistan mücadelesi. Burada da bir liderlik mücadelesi var. Hırvatistan bir maça eksik olmasına rağmen Çekya ile puanları çok yakın birbirine. 4'te 4 yaptılar şimdi. İlk maçı 5-1 kazandılar Çekya'ya karşı. Şimdi de deplasmanda kaybetmezler diye düşünüyorum. Hırvatistan son dönem çok formda. Özellikle bu Dünya Kupası elemelerinde. Yani iyi de bir kadro var. İşte Modric hala devam ediyor. İnanılmaz bir oyuncu. Çekya'da bizim Çerni var biliyorsunuz, Beşiktaşlı. Patrick Schick var ama Patrick Schick sakattı biliyorsunuz. Yani sakatlıktan dönmüş haliyle biraz sıkıntı olabilir. İşte Kramaric yani yaşına rağmen gayet iyi devam ediyor. İşte Perisic, Pasalic, Pašalic, Ivanovic yani biraz böyle yaşlı bir kadro. Yani iki takımın da oyun yapısı birbirine benziyor aslında. Yani böyle çok koşan takımlar değiller, topu koşturan takımlar. Böyle yani ortalama 11-12 kilometre falan koşuyorlar maç başına. Ağır da bir kadro ikisi de. Çekya'da bayağı belirgin eksikler de var. Bence bu Hırvatistan'ı bir tık daha öne çıkartıyor. Hırvatistan yarı kazanır. Burada 1.55 oran mesela. Güzel oran. Bence Hırvatistan bir yarıyı kazanabilir diye düşünüyorum. Ya da mesela deplasman 1.5 üst falan. Yani burada 2-1 gibi falan bir Hırvatistan galibiyeti bekliyorum yine arkadaşlar. Maçta 2.5 üstte gider diye düşünüyorum. Çekya'da evinde gol atmak zorunda çünkü. Deplasman yarı kazanır. Maçın ideal tahmini olsun. 2.5 üstü, 2.5 üstü karşılıklı gol var falan. Bunlar bence denenebilir. Gollü bir maç bekliyorum burada. Hırvatistan çok formda çünkü. Yani en azından iki tane atar, bir tane yer gibi geliyor bana. O yüzden deplasman yarı kazanır. İdeal. Maç sonucu 2 de risklisi olsun. Güney Kıbrıs Bosna Hersek mücadelesi. Burada yani Güney Kıbrıs aslında sürpriz bir takım. İşte Güney Kıbrıs takımları da son dönemde Avrupa kupalarında falan sürprizler yapıyorlar ama içlerinde tabii yabancı oyuncular da var. Hepsi Güney Kıbrıslı oyuncular değiller. Bosna Hersek'in de şu an son dönem kadrosu gayet başarılı. Zaten Dzeko var, yıllardır biliyoruz. İşte Demirovic ve Dzeko çift forvet oynuyorlar. 4-4-2 gibi. Yeni oyuncuları var. Kerim Alaybegovic diye. Daha önce bahsetmiştim. Salzburg Leverkusen altyapısından transfer etmişti. Çok yetenekli bir oyuncu. Fark yaratabilen bir oyuncu. Eksikleri var. Birkaç tane eksiği var Bosna Hersek'in ama Bosna Hersek'in ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 2 1.64.
Deplasman 1.5 üstü 1.77. Yani 1-0 kazanır, bir şey olur. Milli maç sonucu olarak. O yüzden maç sonucu 2 almak daha mantıklı. İsterseniz bunu yarı kazanır olarak idealize edebilirsiniz. Ama ben Bosna Hersek'in Kıbrıs'ı yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Faroe Adaları ile Karadağ karşılaşıyor. Faroe Adaları da aslında son birkaç senedir iyi performans gösteren takımlardan bir tanesi. İki takım da 6 puanda. Bu grupta biliyorsunuz Çekya ve Hırvatistan var. O yüzden hani burada <clears throat> ikisinin de bence bu gruptan çıkma şansı çok düşük. <clears throat> Hırvatistan ve Çekya varken. O yüzden biraz daha böyle hani kendi aralarındaki mücadeleyi izleyeceğiz. Yani büyük bir hırs olmayacak bence burada. Ama tabii Karadağ burada kazanmaya daha yakın taraf bence. Faroe Adaları'ndan daha düzenli bir takım ama deplasmanda oldukları için burada bir karşılıklı gol var denemesi yapılabilir bence. Hani böyle 1-1, 2-1, yani büyük ihtimalle 2-1 Karadağ gibi düşünüyorum ben. Ama mesela maçın 1.5 üstüne 1.28 açmışlar. Hani bir tamamlama oranı olarak ideal tahminimiz bu olsun. 2.5 üstü de 2.10 oran. Burada ben hani Karadağ'ın 2-1 kazanacağını düşündüğüm için maçı 2.5 üstünü de ufak bir kuponumda, hani riskli kuponumda denerim. Onu da belirtmiş olayım. Gelelim Cuma günü maçlarına. Cuma gününü Almanya maçıyla açacağız. Almanya Lüksemburg'la oynuyor. Yani burada artık Almanya'nın 3.5 üstü kazanması lazım. Slovakya'ya kaybettiler. Çok büyük hüsrana uğradılar ama son dönem Alman oyuncuların işte Woltemade, Gnabry gibi, işte Adeyemi, Kimmich gibi böyle yetenekli oyuncuların formda olduğunu görüyoruz. O yüzden Almanya tabii ki Lüksemburg'u çok rahat geçecektir. Zaten büyük favori. Şöyle alabiliriz. Ev iki yarıyı da kazanır. 1.41 oran. 3.5 üst. Maç sonucu 1 ve 3.5 üst şeklinde değerlendirilebilir. 3.5 üstü de 1.61'miş. Bence bu da ideal. Yani burada 4-0, 5-0 yapabilir Almanya. Ama ev iki yarıyı da kazanır. Lüksemburg karşısında bence denenir. 1.41 orandan güzel bir oran olur diye düşünüyorum. Kuzey İrlanda ile Slovakya oynuyor. Kuzey İrlanda kendi evinde oynadığı maçlarda iyi performans gösteren bir takım. İyi savunma takımı. Slovakya da aynı şekilde. Onlar da çok iyi bir savunma takımı. Hatta Almanya'yı yendiler yani. Tabii orada Dubravka maçın adamı seçildi mesela. Yani 5 tane falan net pozisyon kurtarmış. 3 tanesi ceza sahası içinden çekilen şutlar yani. O yüzden orada tabii biraz böyle kaleci performansı da öne çıktığı için Slovakya Almanya maçında hani goller izleyemedik ama Slovakya iyi savunma yapabiliyor. Kuzey İrlanda karşısında bir tık daha şanslı görüyorum ben. Deplasman gol atar 1.33 oran. Slovakya'nın bir golü.
Deplasman yarı kazanır. 1.88 oran. Ya burada hani bir yarıyı önde kapatır. Sonra 1-1 biter maç gibi düşünüyorum. Yani 1-1, 2-1 bir taraftan bir tarafa gidebilecek bir maç. Yani 2 gol izleriz diye düşünüyorum. O yüzden 2-3 golü de bence denenebilir. İdeal tahminim Slovakya gol atar olacak. Bunu deneyeceğim yani. Deplasman yarı kazanır. Bir tık riskli kuponumda kullanabilirim. Ya da 2-3 gol. Slovakya'yı önde görüyorum Kuzey İrlanda'ya göre ama onlar da evlerinde iyi savunma yapıyorlar. O yüzden 2.5 altta bitme ihtimali de var maçın. Yani 2-3 gol yerine böyle 1-1 ya da 1-0, 1-0 bir taraftan bir taraf da alabilir. O yüzden o tarafında ben Slovakya olmaya yakın olduğunu düşünüyorum. O yüzden deplasman gol atar bana mantıklı göründü. Gelelim İsveç-İsviçre mücadelesine. İsviçre şu an 6 puanda. İsveç 1 puanda. İsveç son maçlarda çok kötüydü arkadaşlar. Yani Elanga'sı, Gyökeres'i falan, Isak'ı, hani her şey var. Golcü var. Ama şey yok yani sonuç yok. Sonuç alabilecek bir oyun yok. İsveç'te işler yolunda gitmiyordu yani son dönem. O yüzden burada İsviçre karşısında işlerin zor olduğunu düşünüyorum. İsviçre 2'de 2 yaptı ve gol yemedi şimdiye kadar. Özellikle böyle deplasman maçlarında da şimdi zaten en yakın rakibi Kosova. Kosova 3 puanda. Slovenya da orada tehlikeli. Yani burası ölüm grubu gibi bir şey yani. İsviçre'yi çıkar. Kosova, İsveç, Slovenya, İsviçre. Yani tehlikeli bir grup burası. O yüzden burada alınacak bir puan bence İsviçre'nin işine yarar. İsviçre'nin burada ben hani beraberliği cebine koyacağını, yani biraz daha böyle geçiş hücumundan işte bir Ndoye, bir Embolo falan maçı alabileceğini düşünüyorum. O yüzden hani burada deplasman yarı kazanır, denenebilir. Ama sanki bu maç da böyle hani İsviçre biraz daha defansif oynayacak diye düşünüyorum. Böyle maçları biraz daha defansif oynuyorlar. Biraz korkutmuyor değil bu maç beni. Ya bu maç şöyle olabilir yani birden coşabilir. Yani İsveç mesela çok erken bir gol bulursa bir Gyökeres'le falan, işte ne bileyim Isak'la falan erken bir gol bulabilirse İsviçre de karşılık verir diye düşünüyorum. O yüzden hani karşılıklı gol var bence denenebilir yani. İki farklı senaryo var kafamda. Birisi 0-0 gibi. Hani İsviçre 0'ı alır gider. Çünkü mantıklısı o. 7 puan yapıyor. İsveç buradaki en önemli rakiplerinden bir tanesi bence. 1 puan da zaten 7'ye 1 yap, 7'ye 2 yapmış oluyor. Aradaki puan farkını 5'te tutuyor. O yüzden hani tabii kazanmak da isteyecektir. İsviçre'nin burada ipler İsviçre'nin elinde yani onu söyleyeyim.
O yüzden karşılıklı gol var denemesi yapılabilir. İsviçre'nin çünkü hani İsveç'e geçiş hücumundan gol atabileceğini düşünüyorum. Onlar da karşılık verir diye düşünüyorum. Korner üst olabilir. İsveç çok korner kullanıyor. İlk yarı en çok korner İsveç denenebilir. İsviçre böyle maçlarda pek korner kullanmıyor özellikle. İlk yarı en çok korner İsveç mesela bayağı ideal. Çünkü İsviçre çok ciddi kapanacaktır burada diye düşünüyorum. Korner sevenler de bu şekilde alabilirler. Kosova, Slovenya aynı grupta. Burada da hani Slovenya bence bir adım öne geçiyor benim açımdan. Ama onlar da son başta onu gösteremediler yani. Yani bir tık daha böyle yetenekli bir kadro olduğunu düşünüyorum. İşte kalede Oblak, işte ne bileyim Şeşko'su, Elsnik, Mlakar. Mesela Daniel Sturm diye bir tane oyuncu var Celje'den. Celje'yi takip ediyorum biliyorsunuz. Orada Sturm ve Kovacevic ikisi çok iyi oyuncular. Sturm da şimdi milli takımda hem asistleriyle ve golleriyle takıma katkı sağlayan bir oyuncu. Milli takımda da aynı performansı gösterirse bence burada Slovenya'yı maçı kazandırabilir diye düşünüyorum. Slovenya'yı bir tık önde görüyorum. Böyle 2-1 gibi falan bir Slovenya olabilir ya da 2-0 gibi. Kosova'da Vedat Muriç biliyorsunuz. Hem milli takımda hem kendi takımında iyi işler yapıyor. Yani Fenerbahçe'den gittiğinden beri her yerde katkı sağlamaya devam ediyor. Hem iri hem ayağına hakim. Onlar da hani kendi evlerinde gol bulabilirler diye düşünüyorum. Böyle 2-1 gibi bir Slovenya galibiyeti bekliyorum. O yüzden bu maçın da 2-3 golü çok mantıklı arkadaşlar. Kosova'nın 3 puanı var demiştim. Slovenya'nın 1 puanı var. O yüzden burada Slovenya'nın saldırmak zorunda olduğu bir maç. Ama Kosova öyle hızlı hücuma çıkabilen bir takım değil. Yani şey gibi, ne bileyim bir İsviçre gibi, bir İsveç gibi çok hızlı bir takım değil. Ağır bir kadrosu var Kosova'nın. Slovenya'nın burada bir tık daha öne çıktığını düşünüyorum. Mesela deplasman 0.5 üstü 1.28'miş. Bu da bir tamamlama oranı olarak kullanılabilir. Burada bir Şeşko'yla bir gol bulur Slovenya diye düşünüyorum. Kosova'da saldırırsa bir gol daha bulabilir. Deplasman yarı kazanır. Deplasman gol atar. Slovenya tarafındayım yani. Ve 2-3 golde biter maç diye düşünüyorum. Gelelim İzlanda-Ukrayna maçına. Tam bir karşılıklı gol var maçı bence. İzlanda evinde herkese gol atabiliyor. Özellikle bahsettiğim işte o saha koşullarından dolayı evlerinde çok iyi oynuyorlar. Çok iyi hızlı hücuma çıkıyorlar. Baskılı oynuyorlar. Ukrayna'nın da kazanmak zorunda olduğu bir maç. O yüzden burada ben iki takımdan da gol bekliyorum. Kendi evinde özellikle hani İzlanda'yı bir tık önde görsem de karşılıklı gol var bana mantıklı görünüyor. Çünkü Ukrayna'da böyle maçlarda gol atabiliyor.
Bakın iki maçta bir galibiyet, bir mağlubiyeti var. Bu iki maçta 6 gol atmış, 2 gol yemiş İzlanda. Golcü bir takım yani. Bir galibiyet, bir beraberliği var Ukrayna'nın. Bir gol atmış, 3 gol yemiş. O 3 golü de Hırvatistan, yok Hırvatistan değil. Karıştırıyorum. Fransa'dan galiba yemişti. Fransa burada 6 puanla lider. Grubun zaten favorisi Fransa. İzlanda ve Ukrayna da burada ikincilik mücadelesi veriyor arkadaşlar. O yüzden zorlu bir maç olacak diye düşünüyorum. O yüzden karşılıklı gol var. Bana ideal göründü. İsteyen 1.5 üstü alsın, 2.5 üstü alsın. İdealize etmek size kalmış. Devam edelim. Belçika, Kuzey Makedonya. Belçika performansını yükseltti bayağı. Oyuncuların performansı da yükselmeye başladı. Yani çok yetenekli bir kadrosu var. Derin bir kadrosu var. Kuzey Makedonya'nın burada yapacağı şey çok iyi savunma yapmak. Şu anda Kuzey Makedonya 11 puanda 5 maçla. 4 maçla 10 puanda Belçika. O yüzden Kuzey Makedonya burada en azından hani Belçika'yı bir maçı da eksik zaten yenmek zorunda yani. Hani grupta muhtemelen bu iki takım çıkacaklar ama aralarındaki hani kalite farkı çok bariz. İşte Belçika'da De Bruyne, efendim Tielemans, Doku, Leandro Trossard, De Ketelaere'si, efendime söyleyeyim Fofana'sı, Openda'sı, Courtois kalede falan gerçekten kendi evinde kazanır bence Belçika. Zaten yani bunun oranı çok düşük. Nasıl kazanacağına anca oran bulabiliriz. Maç sonucu 1 ve 4.5 altı olabilir. 1 ve 3.5 altı olabilir. Yani beklentim böyle Kuzey Makedonya'nın da gol atabileceğini düşünüyorum çünkü Belçika'ya. Böyle 2-1 gibi falan olabilir maç diye düşünüyorum burada. 2-1, 3-1 Belçika. O yüzden 4.5 altı ve 1 ideal. Ya da mesela ev 1.5 üst. Maç sonucu 1 ve 1.5 üst şeklinde de olabilir arkadaşlar. Bence hani Belçika kendi evinde hata yapmaz. 3 galibiyet, 1 beraberliği var şu ana kadar. 17 gol atmış, 4 gol yemiş. 4 maçta 4 gol yemiş yani. Kuzey Makedonya 3 galibiyet, 2 mağlubiyetle oynuyor. Efendime söyleyeyim. 2 beraberlik olması lazım bunun. 11 gol atmış, 2 gol yemiş sadece. Kuzey Makedonya'da iyi savunma yapan bir takım. O yüzden ilk yarıdan mesela en çok korner Belçika. İşte ilk yarı 4.5 üstü korner falan denenebilir bu maçta. Burada böyle 2-0, 2-1, 3-1 falan Belçika bekliyorum. Ona göre siz de değerlendirmelerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar diyeyim ve videonun sonuna geleyim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.
Dediğim gibi şeyi tekrar hatırlatayım. Sponsor bayimizi tekrar hatırlatayım. Samsun'dan Hayati Tosun adlı bayi. Şu da bizim WhatsApp grup numaramız. Buraya abone olduğunuzu, kendi şeyinizi değiştirdiğinizi gösteren bir SS atarsanız şu WhatsApp numaramıza sizi ücretsiz WhatsApp grubuna alırız diyeyim ve videoyu burada kapatayım. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.